Gençlik, Fizik Babası kanalından bugün otuz günde otuz deneme adlı bir serimize başlayacağız. Elimde otuz tane deneme kitapçığı var. Bu deneme kitapçıklarının fizik sorularını çözeceğim. Böyle T Y T, A Y T karışık bir şekilde şeylerim var, kitapçıklarım var işte. Bu kitapçıkların sadece fizik sorularını çözeceğim. Dilerseniz matematik sorularını da çözebilirim. Elimde şu anda üç D yayınlarının T Y T kitapçığı var. İlk önce bundan başlayacağım. Dediğim gibi otuz günde otuz deneme çözeceğiz. Şimdi ilk, ilk soruyla başlayalım. Demiş ki ısınmanın yayılma yolları ile ilgili gruplandırma tablosu aşağıda verilmiştir demiş. Ee, olayların gerçekleşmesinde en etkili ısım da tik ve olarak verilmiştir. Buraya geç. Şimdi fizik sorularında arkadaşlar önemli olan bir şey var ki o da hikaye kısmını geçin. Hikaye kısmını boş ver. Bana veri lazım. Bana şey lazım. Bana sayısal şeyler lazım. Şimdi ne demiş? Olayla ısınma, ısının yayılma yolları. Isının yayılma yollarını hatırlarsak iletim. İletim neydi? Temas gerektirirdi. Gerekir. Yani orada gerekir yazın. Yani arkadaşlar bir cismin bir cisme temas edecek iki cisim arasındaki şey ısı alışverişi olacak. Konveksiyon neydi? Hava, su yoluyla iletimdi. İletimle çok karıştırmayın arkadaşlar. Bu hava ve su yoluyla olmalı. İletimde direkt temas gerektirir. Hava ve su yoluyla. Işıma neydi? Işıma güneşin yaptığı, yani ışıkla yapılan ısı alışverişiydi. Şimdi mesela ne demiş ilkinde? Aynı ortamda güneş ışığı ulaşan otomobillerde siyah olanın sıcaklığının beyaz olanınkinde fazla olması. Bakın demiş ki güneş ışığı. Güneş ışığı neydi? Işık. Demek ki doğru bu. Ocakta yemek pişiren tavanın metal sapının bir süre sonra eli yanması. Bak metal sapının ocağa değmesi. Yani iletim. Doğru. <clears throat> Bakın dediğim gibi metal sap ocağa değiyor. Güneş ışığı ışıma yapıyor. Çünkü bir ışıkla yapıyor değil mi? Demiş ki bir taş fırında ısınan hava, bak hava demiş ve dumanın bacada yükselmesi. Bak duman demiş, baca demiş, hava demiş. Zaten konveksiyonda bunu gördük biz. Bu da doğru. Soğuk bir kış gününde güneş panellerinin ile su ısıtılması. Bak güneş paneli demiş, su ısıtması demiş, ışıkla yapılmış, doğru. Deniz ile kara arasındaki meltem esintilerin oluşması. Şimdi denizle kara ne? Bir su değil mi? Su neydi? İletim mi? Denize sen dokunuyor mu? Hayır. Dokun. Denizle kara birbirine dokunuyor mu? Hayır. Ne? Konveksiyon. İletim değil, konveksiyon olmalı. Doğru cevabımız Edirne. İkinci soruya geldiğimizde görünüyor mu? Evet, görünüyor. Okunuyor mu? Okunuyor. Tamam. Demiş ki fizik öğretmeni fiziksel nesnelerin sınıflandırması konusunda tasarladığı ve buraya geçtim, hiç uğraşma. Okuyamam.
Demiş ki birinci işlem. Uluslararası birim sistemde yani S I birim sisteminde ifade edilmeyen, ifade edilmeyen bir birimin yazılı olduğu kağıt şeydir. Newton'un birimi nedir arkadaşlar? Newton. Kelvin'in birimi K. Santimetrenin C M, Joule'un J. Gramın G değil arkadaşlar. Gram S I birim sistemde yok. Bunun S I birim sistemdeki karşılığı kilogramdır. Gram diye S I birim sistemde yok. Yani gramı aldık. Bu, buraya yazalım. Gram. Masada kalan kağıtlar, kalan kağıtlar arasında temel büyüklüklerden biri olan ait birime yazılı olduğu kağıdı kağıtlardan masanın. Şimdi ne mi demiş? Temel büyüklük. Temel büyüklükleri neydi? Hatırlayalım. Şuraya yazalım. Neydi kodumuz? Kısa muzdu. Değil mi? Kısa muz. K kütle. I ışık şiddeti. S sıcaklık. E, A am pardon K tamam, tamam amper. M, M şeyde molekül diyeceğim de değil. Mol mol ha mol. U uzunluk. Z de zamandı. Şimdi kütlenin birimi var mı? Kilogram olsaydı olurdu. Gram şeyin kütlenin birimi değildir. Kilogramdır o. Geçtim. Işık şiddeti ya ışık şiddetinin şeyi de e, A'la başlayan bir şeydi. Sıcaklığın Kelvin. Kelvin var. Buldum. Zaten bu, bu kağıdı alacağız. Kelvin alacağız burada. Diğerlerine Joule'un enerji, santimetrenin uzunluk. Burada santimetre uzunluğun birimi metredir arkadaşlar. Haberiniz olsun. <clears throat> Bu arada bunu da almak lazım ama dur bakalım bir santimetre de düşünelim. Masada kalan kağıtlar arasında vektörel büyüklüklere ait birim yazılı olduğu kağıdı ve kağıtları alın demiş. Vektörel olan büyüklükleri alacağız. Newton vektörel bir, yani kuvvettir bu. Kuvvet vektörel bir niceliktir ama Joule vektörel bir nicelik, yani enerjinin birimi. Enerjinin birimi şeydir. Demek ki cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üçüncü ve dördüncü sorumuza geldik. Demiş ki üçüncü soruda Kıvanç bir ucu su dolu kovada bulunan esnek boruda bir bölümünü şekildeki gibi, ya burayı geçiyorum direkt. Hadi okuyalım. <clears throat> Bölümünün şekilde O noktası etrafını döndürüldüğünde kovadaki suyun borudaki yükselerek borunun, ya tamam. Şimdi ne yapmış bu e, vatandaş? Elinde bir boru varmış. Su kovasını daldırmış. Bu O noktasından top şeyi döndürmüş ve içinden su çıkmış. Su çıkmasının nedeni ne? Akışkanların basıncından kaynaklı bir su çıkışı olacaktır. Ve ayrıyetten artı Bernoulli denklemi, Bernoulli ilkesi daha doğrusu, ilkesi sayesinde. Nedir o ilke arkadaşlar? Şimdi bu O noktasından bu döndürdükçe bir ne merkezcil kuvvet etki olacak. Dışarı doğru, pardon içeri doğru bir merkezcil kuvvet edecek.
Merkezcil kuvveti yenmesi için suyun dışarı çıkması lazım. Bernoulli denkleminden dolayı, ilkesinden dolayısıyla su buradan böyle yukarı doğru çıkacak. Buradan da dışarı çıkıp su saçılacak. Şimdi yani bunun olayı akışkanların basıncı ve artı Bernoulli ilkesi. Bunları bilerek sorumuza devam edeceğiz. Şimdi ne demiş? Buna göre hangisi doğrudur? Geç. Akışkanların basıncı büyük olduğu bölgeden küçük olduğu bölgeye doğru hareket eder. Bu doğru arkadaşlar. Buna biz Bernoulli denklemi deriz. Olayı da şöyledir. Şöyle bir e, şey düşünelim. Buradan boru geldiğini düşünelim. Borudan su geliyor. Aynen, borudan böyle su geliyor. Pardon, tam tersi mi yapacağım? Şöyle mi? Ha, bu da olur mesela. Buradan böyle su geliyor geldiğini düşün arkadaşlar. Şu hatta aynen şu diğer şekilde yapayım. Daha düzgün, daha iyi anlaşılır sizin için. Bernoulli den ilkesi ne anlatır? Böyle bir şeyimiz var, borumuz var, tamam mı? Buradan su geldiğini, bir akışkan geldiğini, su diye düşünmeyin ama akışkan geldiğini düşünün. Daha alanı şey olan bir yerden geçerse bunun hızı daha çok artacaktır. Basıncı artacaktır. Bunu örnekle arkadaşlar hortumlarda hortumun ucunu şöyle bir sıkarsanız ne olur? Su daha çok e, hızlı yapar. Nedeni hortum, sıktığınız bölgenin öncesinde hortum normal yuvarlak şeklindeyken sıktığınızda daha böyle elips şeklinde olur. Alanı küçüldüğü için Bernoulli denk ilkesinden dolayısıyla basıncı ve hızı artacaktır. Biz buna Bernoulli denklemi deriz. Basınç büyük olduğu bölgeden küçük olduğu bölgeye doğru hareket edecektir. Akış hızının arttığı bölgede basınç azalır. Akış hızının arttığı bölgede basınç azalır demiş. Doğru arkadaşlar. Akış hızı arttıkça basınç azalır. Az önce dediğim gibi alan küçülüyor, basınç azalıyor. Akış hızı artıyor. Sabit sıcaklıkta bir gazın hacmi azaltılırsa basıncı artar demiş. Gazla alakalı bir şeyimiz yok yani sırf sıvıyla alakalı gidiyoruz. Sıcaklıkla alakalı bir şeyimiz yok. Suyun sıcaklığı önemsiz. Cevap bir iki çıkacak arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Demiş ki yatay sürtünmesiz düzlemde bulunan bir golf topu şekil birde dengede iken, bak ne demiş, bana önemli olan bir şey, dengede iken demiş. Yani dengede, tamam mı? Bunu bir şey yapalım. Yani ilk hızı yok, herhangi bir kuvvet etkisi altında değil falan filan. Topa golf sopası ile yatay doğrultuda vurularak şekil ikideki gibi harekete geçiyor. Şimdi ne yapmış yani? Bunu top diye düşünün. Elimdeki sopa, sopayı böyle almış almış bir tane çakmış. Bu böyle gidip gitmiş böyle. Anam elimi çarptım. <laughs> Elimi vurdum. Neyse, elimi değil kolumu vurdum. Pardon. Neyse.
Yani anlaşıldığı gibi bu böyle almış pat diye vurmuş, bu gitmiş. Şimdi ne demiş yine şıklı, anam hep okumak çok zor ya. Neyse okuyacağız. Yerde durmakta olan golf topunun ağırlığıyla yerin golf topunun uyguladığı kuvvetler eşit büyüklüktedir. Yerde durmakta olan golf topu yerde duruyor. Golf topunu çizdim şuraya, gözüküyor mu bilmiyorum. Topunu çizdim. Aşağı doğru bir M G'si var bunun. Sola doğru bir F sopanın kuvveti var. Bir de yukarı doğru bunun ne şey kuvveti var. Ee, yüzeyin et, yüzeyin tepki kuvveti var. Yüzeyin tepki kuvveti var. <clears throat> Yerde durmakta olan golf topunun ağırlığı yerin golf topuna uyguladığı tepki kuvvetine eşit büyüklüktedir. Yani bu buna eşittir. Neden? Çünkü dengede demiştik. Herhangi bir kuvvet yoktu. Bu sonradan gelecek. Bu ilk başta dengedeyken, şuraya yazalım dengede diyelim. Dengedeyken sadece ağırlığı ve yukarı doğru N olan şey kuvveti vardır. Bu doğru. Golf topunun ağırlığı ile yüzeyin topa uyguladığı kuvvet te- etki tepki kuvvetidir. Hayır abi. Sadece ağırlığı ile yüzü uyguladığı uyguladığı kuvvet etki tepki kuvveti değil, sadece bir iki kuvvettir. E, golf sopası ile golf topu arasındaki, bak golf sopası ile golf topu arasındaki etkileşim, yani şu kuvvetten bahsediyor. Olduğu bir anda sopanın topa uyguladığı kuvvetin büyüklüğü topun sopaya uyguladığı kuvvetin büyüklüğünden fazladır. Hayır abi, fazla değildir. Neden? Yine dengede olduğu için. Eşit büyüklükte fa- fakat tabi buraya doğru da aynen F üssü top var etki tepki kuvvetinden. Abi dengede olduğu için topun uyguladığı kuvvet şeydir, birbirine eşittir fakat zıt yöndedir. Etki tepki kuvveti ne derdi? Bir cismin bir cisme etkili, etkilediği kuvvet o cismin aynı büyüklükte farklı zıt, zıt yöndeki kuvvetine eşittir. Kuvvetler arasındaki büyüklük farkı yoktur. Bunu diyordu. Yani cevabımız Adana, sadece bir doğru. Güzel gidiyoruz. Dördüncü soruda. Şimdi beşinci soruya geçelim. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuzdan devam ediyoruz. Demiş ki hacimler eşit ve sebze eşit olan sebzeler suya bırak, bırakıldığında domates yüzerek askıda kalarak patates, havuç askıda kalarak patates ise batarak şekilde dengede kalıyor. Bunu buraya geçelim. Zaten şekilde görünüyor. Buraya okumanın anlamı yok. Biz yine de okuduk ama siz yani böyle şeyler okumayın yani. Boş verin. Buna göre hangisi doğrudur? Tamam. Şimdi an, e, bildiğimiz böyle bir dengede kalma şeyinde neydi? Kaldırma kuvvetiydi. Suyun kaldırma kuvveti. Arşimet'in bu, bulduğu bir şey. Domates askıda kaldığına göre F B dediğimiz işte kaldırma kuvveti büyük o, e, ağırlığından büyük olacak ki kaldırabilecek, değil mi? Düz mantık yani, Kaldırma kuvveti fazla olacak ki kaldıracak yani. E, havucunki ise askıda kaldığı için M G'si ile eşit olacak. Patatesinki ise F B'si M G'den küçük olacak ki ağır, ağırlık daha yenecek ve aşağı doğru düşecek. Şimdi buna göre hangisi doğrudur? Havucu etki eden kaldırma kuvveti patatesi etkiden kaldırma kuvvetinden büyüktür. E, evet yani hocam şöyle ki e, diyelim ki F B'ye beş e, Newton diyelim, tamam mı? Newton. F B beş Newton. Şimdi havuç beş Newton'du yine. Ağır, e, şeyin patatesin ağırlığı sekiz Newton olsun mesela. Hani beş Newton şey kaldırma kuvvetini yenemeyecek ki şey ay düşecek. Kaldırma kuvveti patates etkiden kaldırma kuvvetinden büyüktür. Çünkü e, şey ağırlıkları birbirinden büyük. Doğru. Havucun ağırlığı domatesin ağırlığından büyüktür. Domates beş Newton'dan küçük olacaktır. O zaman üç Newton diyelim mesela ağırlığına. beş ağırlığı üç ağırlığından büyüktür yani doğru. Suya tuz ilave edilip homojen olarak çözünmesi sağlandıktan sonra düzenekte yeniden denge sağlandığında havucu etki eden kaldırma kuvvetin büyüklüğü değiştirmez. Değişmez. Ya yürü git, ne şey tuz ilave ediyorsun ya. Şeyi değiştiriyorsun. Nasıl aynı kaldırma kuvveti aynı olmasın ya? Cevap bir iki. Nerede bir iki? Tuz ekliyoruz Allah aşkına. Tabii ki de ağırlığı değişecek. <clears throat> Bir tane küçük taş koysam bile şeyin kaldırma kuvveti değişir. Neyse. Ya, altıncı sorumuza geçelim. Demiş ki noktasal ışık kaynağı şimdi merkezden dik eksen etrafında dönerek dikse ya burayı geçiyor. Üf, uğraşamayacağım konu. Şekli anlatıyor işte. Neymiş? Şekilden anlayalım. Bir tane noktasal şeyimiz varmış. Bir tane diskimiz varmış. Delikmiş. Diskimiz böyle dönüyor. Bir de e, levhamız varmış. Ekranımız. Ekranımızdaki O noktasında şeyi. Tamam geç. Buna göre aydınlık bölgenin uygula dolandığı çembersel yörüngenin yani şuranın çevresi için demiş. Çevresi bir çember olduğu için çevresi nedir? iki pi r. Şimdi iki sabit, pi sabit yani r. Bize ne lazım? R. Buranın şey olması için tek başına yapılması lazım dedi. Sonucunda artar demiş. Ha, art, artması için R'nin artması lazım değil mi? O zaman bize R'yi arttıracağımız bir şey lazım. Ee, bu arada bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakın noktasal ışık var, diskimiz var, şeyimiz var. Bu bir tane mesela daha somutlaştırırsak neye benziyor mesela? Bence el fenerine çok güzel benziyor bak. Şurada bir tane noktasal şeyimiz olsun. El fenerimiz. Bir de el fenerimizin işte şey parlattığımız ışığımız değil mi? Düz el fenerine çok benziyor zaten, oradan çalmışlardır büyük ihtimal. Şimdi bundan gidersek, günlük hayatımızdan düşünürsek bu soruyu bence çözebiliriz. Yani sadece mantığımızla çözebiliriz gibi geliyor. Daha soruyu okumadım ama.
Noktasal ışık kaynağı diskin ve ışık çevresel yörüngenin merkezinden geçen doğru üzerindedir. Ha şur, şuradadır diyor. Geç buraya da. Ne demiş? Çevre, çevresini arttırmak için noktasal ışık kaynağının bir yönünde çekilmesi. Noktasal ışık kaynağımızı bir yönünde çekiyoruz. Yani el fenerimizi uzaklaştırıyoruz. Şimdi mantığımızı konuşturalım. Elimizde bir el feneri var. El fenerini şöyle şu kadarcık bir alan, elim kadar bir alan yapıyor. Daha uzaklaştırırsam daha çok yer almaz mı? Daha çok yeri aydınlatmaz mı? Ha mesela şöyle düşünün. Ben şimdi kamerayı alsam. Alın kamerayı yukarı getirdim. Bakın beni bile görüyorsunuz şu an. Değil mi? Belki beni bile görebiliyorsunuzdur. Yani e, şey yaptığınızda tabii ki de alan artacaktır. Alan artması demek R'nin yani şeyinin artması, yarıçapının artması, yarıçapının artması demek çevrenin artması. Bu doğru. Diskin iki yönünde çevirmesi. Şimdi yine elinizde el feneri var. El fenerini döndürdüğünüzü düşünün. Bayağı el, elinizde el feneri var. Hadi dediniz daha çok aydınlansın, bu döndürüyorsunuz. Ne değişir? Hı? Ne değişir? Hiçbir şey değişmez değil mi? El fenerini döndürmenle şeyin e, alanın artması yok. Bir şey kırdım ama boş verin. E, şey döndürmemiz bir alakası yok. <clears throat> Buna geçtim. Ekranı iki yönünde çekilmesi. Ekranı daha uzaklaştırıyorsunuz. Ha ışık kaynağını uzaklaştırmışsın ne ekranı uzaklaştırmışsın. Ne farkı var? Tabii ki de şey hani e, alanı artacaktır. Ekranı uzaklaştırıyorsunuz. Tabii ki de yani daha çok alan gö- görecektir. Bu da doğru. Cevabımız bir üç olan Denizli'dir. Şimdi yedinci soruya geçeceğiz. Son sorumuz olan yedinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Ne demiş ki? Yapıldığı maddenin öz direnci rho, uzunluğu L, kesit alanı A olan türdeş bir direncin R, rho çarpı L A bağıntısı ile bulunur. Geç burayı, gereksiz bir bilgi ama yine de elimizde kalsın. Bir simülasyon programında iç direnci önemsiz. İç direnci ne demek? R önemsiz demek. Üreteç X teli ve ideal ampermetre ile oluşturulan, ideal ampermetre ne demek? İdeal akım demek. Yani akım önemli. Akım ideal akım demek ve gerilim sabit demek. Biz şeyi biliyoruz ki <clears throat> neydi? V, I, R olan bir şeyimiz var. Ohm kanunu V eşittir I çarpı R. Buradan da I'yi çekersek R eşittir V bölü I. Değil mi? Bu böyle bir formülümüz vardı. Buna biz Ohm kanunu diyorduk. Zaten şeylerle alakalı olan her soru bu şekildedir. Neydi bu dirençlerle, akımlar doğru olan Ohm kanunundan geçer. İdeal ampermetre oluşan şekil birdeki gibi simülasyon programında X telinin yapıldığı maddenin öz direnci, uzunluğu ve kesit alanı ya buraya geçti o zaman. Demiş ki bu durumlar varmış. İbrelerin bir, iki, üç numaralı konumlarda ampermetrenin ölçtüğü değerler sırasıyla I bir, I iki, I üç olduğuna göre bunun ilişkisi. Bize bir orantı lazım değil mi? Şimdi Ee, orantıyı neye göre bulacağız? E, R dedik, V sabit, I'ya göre. Yani biz I'yı bulacağız. I'yı bulacağız. I de neye sabit? E, bağlı daha doğrusu R'ye bağlı değil mi? R'ye düşündüğümüzde bize R'yi zaten şurada vermiş. R eşittir Rho çarpı L A. Bakalım. Bak A var. Rho, L, A. Tamam, bunları düşüneceğiz. Ama mesela bir oran bulmamız için bizim iki tane şeye ihtiyacımız var. Bilinmeyen yani iki tane oranlı bir şeye ihtiyacımız var. Fakat bunlar üç tane demeyin. Bakın burada ne var? Rho'lar hepsi bir. Yani Rho'yu önemsemeyeceğiz. Hepsi ortak. Biz L'ye ve A'ya odaklanacağız. Şimdi birinci duruma baktığımızda yazalım şuraya. Birinci durum. Hatta şur- şuraya yazalım. Birinci durum. Birinci durumda L neredeymiş? Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Birazcık büyütebilirim isterseniz. Şöyle. Bir dakika. Ee, büyütebilir miyim? E, oldu mu? Heh. Sanırsam oldu. Tamam. Birinci durum için. L, L neredeymiş? Ortadaymış değil mi? Yani neydi formülümüz? Şuradan formülümüzü hatırlayalım. L bölü A. L yukarıda olacak. A aşağıda olacak. L ortada bölü e, A da ortada. Orta bölü orta. O, orta tam orta. Tam orta. Şekil ikideki gibi ikiye düşünelim bakalım. İkinci durum L aşağıda. Yani az diyelim buna. Az. A şeyde yukarıda. A yukarıda fazla. Şimdi mesela buna şey diyelim beş dersek şu ne olacaktır? üç olacaktır. Bu ne olacaktır? sekiz olacaktır. Bu ne olacaktır? beşe beş yani bir olacaktır değil mi? Ya bunu ben sayı dedim. İsterseniz on deyin, on beş deyin. Herhangi bir sayı dedim. Öylesine bir sayı dedim. beş ne olacak? Bu ne olacak? L bölü A'dan üç bölü sekiz edecek değil mi? Bu ne olacak? Bu ortada üçüncü duruma baktığımızda üçüncü durum ortada yani beşte. Aşağıda ama şeyden de galiba aşağıda dur dikkatli baktığımızda aynen yok ikisi de aynı yerde. Evet. L de aynı yerde. Bunun L'si ile bunun A'sı aynı yerde, buraya üç demiştik. Yani beş bölü üç, o da bir virgül yani bir, biri geçiyor işte değil mi? Yani cevabımız üç başta olacak, sonra bir olacak, sonra iki olacak. Bakalım üç bir iki olan Edirne şıkkımız var. Ee, şöyle tam düzelttiğimde bir dakika.
Heh. Şöyle bir daha düzelttiğimde, şöyle gösterdiğimde pek o kısmı atladım galiba. Çünkü kameraya bakmıyordum. Anlattım şu arkadaşlar. Üçüncü duruma baktım. Üçüncü durumda L ortada. Orta dedim yani beş, beş demiştik ortaya. A'ya üç de, aşağıda üç demiştik. beş bölü üçten bir virgül gelecek, yani üç bölü üçten büyük olduğu için. Yani cevabımız üç, bir, iki olacak. O da cevabımız Edirne şıkkında var. Edirne şıkkında şöyle gösterdiğimde bugünlük bu kadarı yeter. Kendinize iyi bakın. Son yarınki deneme şeyinde görüşürüz. Hoşça kalınız. Bay bay.